Anne,
Hı.
bütün Nikola'ları yapıyorum.
Yap anneciğim.
Düşmesin bir daha sefere.
Hı hı.
Yapabilirim çünkü. Anne, yapabilirim.
Efendim. Evet, yapabilirsin. Başarabilirsin. Sen yap, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam. Yapabiliriz. Yapabilirim mi beraber?
Geliyorum.
Yapabilirim mi beraber?
Hı hı. Geliyorum ben anneciğim.
Nikola'ları yapıyorum. Arkadaşlar bugün şey şey bunları koyuyorum. Nikola'ları yapıyorum. Sonra baksana bak. Sonra sonra. Anne bak. En büyük Nikola'ları yaptım. Arkadaşlar bugün bizim, bizim Nikola'larımız var. Bir, bir sürü ama. Hmm. Aşk kuş kuşa kadar günüsünü yapıyor. Organik sırasında anne yaptım bir sürü. Bir sürü yaptım. Bak.
Aferin sana.
Bir şimdi yapayım.
Aferin.
Yapalım mı bunu?
Hı, ne yapalım? Ben ne yapayım? Ne istersin?
Kule yap.
Kule yapayım.
Benim gibi yap. Benim gibi yapsana. Böyle çık.
Tamam.
Böyle koy. Böyle koy. Sonra buraya koyuyorsun.
Tamam anneciğim.
Böyle koy. Anne.
Hepsi bu kadar mı? Başka yok mu Lego?
Hı. Bir koy var.
Hepsi bu kadar mı anneciğim?
Hı. Başka var bence.
Çekmecede başka var mı?
Bence cebimde var bence başka.
Çekmece var mı çekmece?
Hı.
Ops. En yüksek kuleyi yapalım mı?
Hı?
Sen bana ver, üstüne ekleyelim. Olur mu?
Bence ben eklerim.
Tamam, hadi sen ekle.
Buraya mı?
Evet. Yavaş, aferin sana. Hı.
Anne.
Hı.
Anne o benim.
Zaten senin. Başka kimin?
Öyle mi? <laughs>
Üzülürüm ama.
Üzülme. Arama onu.
Yavaş devireceksin.
Benim.
La la la.
Aram ama onu.
E ama dedin ki anneciğim gel beraber yapalım dedin.
Anne bana ver.
Sen demedin mi?
Anne beraber yapalım mı?
Yapıyoruz işte. Ama sen alma diyorsun. Karar ver artık. Ops. Lap lap. Evet arkadaşlar.